Hukuken aslında mümkün değil ama siyasi bir çılgınlık açısından mümkün olabiliyor.
Bu kadar pervasızlık şöyle bir sorunu da ortaya çıkarır. Türkiye artık demokratik bir ülke değildir.
Hukukçuların siyasi çılgınlık olarak nitelendirdiği o iddia günlerdir sosyal medyada yazılıyor, çiziliyor. Muhalif medyaya terör soruşturması bahane gösterilerek el koyulacağı iddia ediliyor. Hukukçular, gazeteciler o sözde operasyonun iddiasına bile tepki gösterdi.
Bir düşman oluşturup onu kriminalize edip itibarsızlaştırıp onu terör örgütüyle bağlandırmaya çalışıyor. Bunun hukuksal taban şeyi var mıdır? Dayanağı var mıdır? Yapılanın kendisi aslında suçtur.
Sorgulayan gazeteci, araştıran gazeteci ki gazetecinin görevidir zaten, araştırmak da görevidir. İktidar tarafından sevilmiyor, asla sevilmiyor. Peki Türkiye'de yalnız iktidar demeyeyim, siyasetçiler de sevmiyor. Yani genelde baktığımız zaman kendilerine ufacık bir şey dokunduğu zaman onlar da sevmiyor.
Gazetecilere göre de Türkiye'de basın artık özgür değil. Hatta öyle bir noktaya gelindi ki sorgulayan, eleştiren gazeteciye tahammül kalmadı. Operasyon söylentileri de bir korku imparatorluğu ortaya çıkarmaya amaçlıyor.
Hem Türk Ceza Yasası'na göre çeşitli nedenlerle ilgili görevi kötüye kullanmaktan tutun da suç üretme olayına kadar bir suç silsilesidir. Örgütlü bir tavır takınarak örgütlü bir suç tavrıdır.
Avukat Erdal Doğan hukuki bir dayanağı bulunmayan el koyma iddialarının ise başlı başına bir suç olduğunun altını çiziyor. İlerleyen zamanda yargılanmalara neden olabileceğini vurguluyor.
Bu işleri yapan şahıslar, kişiler, failler yaşadıkları sürece bu suçtan da muaf olamayacaklar. Yargılanma ihtimali yüksektir. Bunu da söylemek gerekir.
Basın Kartı Komisyonu'nun bir genelgeyle Başbakanlık bünyesindeki Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü'ne bağlanması da yoğun gündemde birçok kişinin gözünden kaçtı. Ancak basın kartı değişikliğinin ardında yatan sebebin de muhalif medyada çalışan gazetecileri çalıştırmamak olduğu belirtiliyor. Hatta bu yüzden Türkiye Gazeteciler Cemiyeti ve Sendikası komisyondan çekilme kararı aldı.
Bu demektir ki bundan sonra şu paralelci diyecekler, vermeyecekler, şu solcu diyecekler, vermeyecekler, şu bize muhalif diyecekler, vermeyecekler basın kartı.